Ben Van'a birçok kereler geldim. Ama ilk gelişimi hiç unutmuyorum. 90'lı yılların sonlarına doğruydu. Bir 100. Yıl Üniversitesi'nde bir konferans için gelmiştim. Son gelişimde 9 Kasım'daki depremdeydi. İlk deprem sonrasında Van'a eşimle, ailemle birlikte gelerek Vanlı kardeşlerimizin acısını paylaşmak, Erciş'i, Van'ı ziyaret ederek onlarla gönül gönüle konuşmak için buraya gelmiştik. Biz buradayken 9 Kasım depremi oldu. O geceyi Vanlı kardeşlerimle birlikte geçirdik sabaha kadar. Acılarını hissetmeye çalıştık, deva olmaya çalıştık. Ve elhamdülillah şimdi geldiğimde Van'da depremin acılarının çok kısa bir sürede nasıl sarılmış olduğunu görmekten de büyük memnuniyet duyuyorum. Bugün dünyanın her zamankinden daha çok bizim kadim kültürümüze, kadim medeniyetimize ihtiyacı var. Ve ben o medeniyeti, o medeniyetin mekana yansıyan yüzünü Van'a ilk geldiğimde derinden hissetmiştim. Ve Van'a aşık olmuştum. Bugün gündüz yaptığım konuşmada da düşünün, Medine-i Münevvere olmamış olsaydı İslam medeniyeti olabilir miydi? Medine-i Münevvere'de bir pazar ahlakı gelişmemiş olsaydı, Medine-i Münevvere'de İslam siyaset ahlakının temelleri dokunmamış olsaydı, Medine-i Münevvere'de Suffe ehliyle ilk ilim adabı kurulmamış olsaydı, bugün bizim medreselerimiz, şehirlerimiz, pazarlarımız, külliyelerimiz olur muydu? Aşk-ı ilahiyi bu kadar güzel anlatan beyit olur mu? Fenadaki bir boya müptelayım, yar ve dostlardan uzağım, Allah'ın nuruna aşığım, kimse bilmez halimi. Müptela kâmet fename, ji yar dosttan cüdame, aşıke nure hudame, kes be hale min nezane. Hiçbir güç bizi dize getiremez. Hiçbir güç bu milletin değişik fertlerini farklı diller veya farklı kültür çevreler içinde bulundular diye bölemez. Bölemeyecekler, güçleri yetmeyecek. Madem ki nuru hüda her bir dilde aynıdır, o nurun ışığı bizi aydınlatır ve birleştirir. Biz bu coğrafyanın harmanında yoğrulmuşuz. Bu coğrafyanın harmanında herkes evliliklerle yoğrulmuş, kültürel alışverişlerle, hoca talebe ilişkisiyle her birimiz yoğrulmuşuz. Her birimizin gönlünde, sağında, solunda Türkse bir Kürt dostu vardır, Kürtse bir Türk dostu vardır. Aynı duyguları hissederek gelmişiz. Şimdi işte bu tarihtaşlığı ebediyen yaşatacak bir bilinci, idraki tekrar keşfetmemiz ve inşa etmemiz lazım. Kahire'ye gidersen, mürteci El-Ezher'e veya Arap topraklarına gidersen, Yunanistan'a gidersen vatan haini diyen bir devlet değil. Aksine biz her yere gideriz. Her yere sahip olduğumuz mesajı götürürüz, başı dik diyen bir millete, kendi milletine güvenen bir devlet anlayışı geldi. Gelecek, bu daha da güçlenecek. Bunun arkasında milli irade anlayışı var. Bunun arkasında kendi milletinden güç alan bir anlayış var. İşte bizim son 11 yılda gerçekleştirmeye çalıştığımız şey bu kadim kültürü uyandırmak, o kadim kültürün üzerinde insan haklarına ve eşit vatandaşlık haklarına dayalı modern anlayışla bunu birleştirmek ve yeni bir aidiyet bilinci kurmak. Çözüm sürecinde de benimsediğimiz şey bu. Çözüm süreci derken aramızda dağlar var. O dağları aşmak için bir şeyler çözmemiz gerektiği kanaatiyle çözüm süreci demiyoruz. Bir takım geçmişteki yanlış uygulamaları, o veya bu cihetten gelen bu halkın her kesimine baskı haline dönüşen uygulamaları ortadan kaldırarak tekrar aynı ülkenin eşit vatandaşları olarak o gönüldaşlığı ihya edecek bir kardeşlik bilincini ortaya çıkarmak. Ve burada olmayanlara da deyin ki bugün bir müjde aldık. İnşallah kadim medeniyetimizden aldığımız rüzgarla, aldığımız güçle hem ülkemizde kardeş safları birleşecek, hem çevre bölgelerimizde yeni bir dönem başlayacak, hem de bütün dünyaya bu erenlerin, bu manevi önderlerin mesajını yayacak yepyeni bir yolun yolcusu olacağız. Allah bu yola çıkanlara geçmişte rahmet eylediği gibi bundan sonra da rahmet ve bereket nasip eylesin. Allah'a emanet olun.